Herkes hoş geldi kanalımıza.
Ama bak şuraya
Bugün sizlere güvercinler içinden merhabalar diyoruz.
Evet. Evet, bugün size canlı yayın açalım istedik. Dışarı çıkmıştık. Ali Necati bugün kuşlara gelmek istedi. Kuşlara yem veriyor bugün. Ali, arkadaşların Ali'nin kafasında. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel oldu. Al bunu sen tut, ben bir tane daha alıp geleyim.
Küçük küçük ver. Küçük küçük.
Şimdi bir daha kafama bana.
Kuşların hepsi senin yanına geliyor. Bakar mısın?
Ama saya bak. Elini tanıyorum. Şimdi bir daha kafama.
Ay bak bak Ali hepsi buraya geliyor. Geliyorum. Ay çok tatlılar ama bunlar. Ay sen onlara yem mi veriyorsun?
Yaşlarda yiyor yani.
Evet, Ali Necati kuşları çok seviyor çünkü. Aldın mı? Ay şunların güzelliğine bak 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 bak. Hadi hepsi senin yanına geliyor.
He, ben seninkine biraz katayım mı?
Ben sana biraz kaçayım.
Az az verin.
Az az verelim.
Arka.
Tamam mı?
Burası Atatürk Parkı arkadaşlar, Adana'da.
Ben de seni yerine vereceğim.
Atatürk Parkı'nda güzel bir park. Bilen Adanalı olanlar bilir de Adanalı olmayanlar bilmezler pek.
Yemeği veriyorum.
Burada çok güzel böyle dinlenecek alanlarımız var. Ali Necati ne kadar güzel yiyorlar.
Evet.
Ay.
Beni seviyorlar.
Yem mi veriyorsun?
Ha, beni sevdiler. Az önce beni sevdiler. Wow.
Wow.
Kuki olsaydı bunların hepsini yerdi.
Gerçekten.
Bak bak bak.
Aa, babanın koluna kondular.
<laughs>
Bak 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 Ali. <laughs>
Aa.
Ali bak bak kafanın üstüne.
Hadi hadi.
Gördün mü?
Gördün mü?
<laughs>
<laughs>
Yem verdiğimiz için direkt koşuyorlar, evet.
Evet, beni çok seviyorlar.
Süper bir şey ya. Ali, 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 Ali.
Ali bak bak babana bak.
Anne.
<laughs>
Ama bana da yap.
Baba Ali'nin eline de koy gelsinler.
Ama o eli gel aç elini.
Wow.
Nasıl bir şey? Gel. Ya bunlar var ya, çok acayip insanın üstüne alıştı mı da geliyorlar ha.
Hey hey, hemen üstüne geliyorlar. Bak bak bak. AliNecati şurada da var kuşlar.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Aa, üstüne konuyorlar. Bak bak. Kafana kakiş yapmasınlar.
Ne yapsın ya?
<laughs> Ay. Terapi gibi.
Aynen. Güzel bir şey.
Bak anne. Biraz daha.
Yeter.
Bir tane daha yapayım mı?
Tamam koyuyorum.
Aa, benim kafamı yapıyor.
Hop.
Kafana konmuştu az önce.
Al. Al. Kafana yine konsun mu? Bak şimdi. Kafana gelecekler sonra. Bak. Hop geldi.
Ay geldiler. Çok tatlılar.
Bak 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 bak. Sağıma soluma her yere. Hoppa. Hop.
Çok güzeller.
Zevkli oluyor ya. Çok keyifli. Arkadaşlar buralara gelin. Bu hayvanları böyle yemleyin.
<laughs> Ne diyor Ali baban?
Yem verin. Yazık bu,
Yemleyin diyor.
bu garibanlara yem verin. Bak bu garibanların dili yok, ağzı yok. Bak şimdi bak. Görüyor musun? Nasıl geliyor babanın eline? Hop.
Yemleri bak baban eline almış.
Hop.
Ay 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 Ali'yi çok sevdiler.
Hop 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 hop.
Hepsi Ali'nin etrafına geliyor. Aa! Aa, öyle yapma.
Oley.
Öyle yaparsan hepsi biter.
Oley.
Hemen
Biraz daha be.
Babası veriyor ne de olsa.
Anne biraz daha be.
küçük küçük anneciğim, hepsini değil.
Babası veriyor ne de olsa. Al oğlum.
Anne benim sevdiğim sevdiğim sen.
Al.
Benim sevdiğim sen baba.
Bak şimdi.
Gel biraz yürüyelim bu tarafa.
Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak sesi geliyor ha.
Evet.
Bak.
<laughs> Kafana kakiş yapıyor. <laughs>
<laughs>
Gördün mü Ali? Oo, her yer kuş mu?
Anne şuraya gidelim anne.
Hadi gidelim.
Gel gel. Bunlar verdikçe taarruza geçiyor.
Yürüyebilirsin annem. Senin ayaklarına konmazlar onlar.
Aliş. Bunlar verdikçe taarruza geçiyor ya, ben söyleyeyim.
Aynen. Ya çok güzel.
Hadi bunları da verelim, ondan sonra yemek yemeye gidelim.
Bana da versene.
Tamam. Şöyle yapsan eline gelirler.
Hadi Ali buradan yemek yemeye gideceğiz.
Bak bak. Sen dur, sen dur. Elini aç şöyle, gelirler. Hop geldi bile.
Aa Ali.
Aliş bak.
Aa, bana da bana da.
<laughs>
Aa!
Acıtıyorlar ama.
Tırnakları.
Ama beni sevmişler.
Çok tatlı.
Ya.
Ali Necati senin eline konarlarsa belki çizebilirler diye bebeğim.
Hop hop hop.
Çizmesinler. Bak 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 babana bak.
Alişi kafaya bak, Alişi kafaya.
Ali kafanda. <laughs> Ali çok tatlıydı. Gelin. Kuşlar Ali'nin üstüne. Bak ağaca da konmuşlar bir sürü. Bir o kadar da ağaçta var biliyor musun?
Tabii canım. Güzel ya.
Ay çok güzel. Ya işte Adana'nın havasının sıcaklarından dolayı çok buralara gelinmiyor arkadaşlar genelde ama Eylül ayı girince gene bir nevi. Bakın burada bebekler geldi. Onlar da yem verecekler.
Baba bak kavga ediyorlar bir de bak. Bunlar da kavga ediyor ha.
<laughs> O diyor ben yiyeceğim, o diyor ben yiyeceğim.
Bak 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 bak.
Bak, hakikaten kavga ediyorlar.
Gördün mü? Eee şu bırakmıyor. Bu,
Ona vermiyor. Ay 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 kafana geldi.
bu yavru da biliyor musun?
Ben kafamı geliyor.
Evet. Bak orada yem alıyorlar. Şimdi onlara gidiyorlar. Gördün mü?
Adam yem kutusunu açınca
Yem kutusuna gidiyorlar.
her yerimi çizdiler ya.
E acıtıyorlar ay.
Ali yeter ki.
Ali Necati çok güzeller değil mi?
Gel bunları da ver. Al bunları da ver.
Evet, çok tatlılar.
Ondan sonra yemek yemeye gideriz, olur mu?
Şarjım da zaten yüzde on sekiz. Oraya kadar anca götürür.
Güzel gö.
Hadi yürüyelim mi biraz?
Biraz da gezelim mi şu parkın içinden, şöyle gidelim mi?
Hadi gel parkı gezelim biraz. Onları ver.
Yemleri versin anne zaten.
Tamam. Arkadaşlar ne kadar güzeller değil mi? Biz bütün hayvanları çok seviyoruz. Solucanlar, yılanlar, bir de sürüngenler hariç. Bütün hayvanları çok seviyoruz diyor.
Solucanlar mı?
Solucan, yılan, bir de sürüngenleri sevmiyorum.
Döktün mü? Verdin mi yemlerini?
Ay çok güzeller. Bitsin yemi. İçine kötü canlı yayındayız. Çocuk gibi bir Anneciğim aferin sana. Aferin benim oğlum.
Ay anne kavga ediyor ya.
Kavga ediyorlar gerçekten de hepsi üst üste. Ay sen buraya at. Buraya at gelsinler kavga bitsin.
Bak bak.
Ali babana bak aldı eline.
Var zannediyorlar. Al oğlum.
Ay, hadi yürüyelim.
Hadi gel. AliNecati.
Hadi gel biraz parkı gezelim.
Bitti mi? Ha, bana ver onu, onu bana ver. Onu öyle yere atmayalım. Çöp kutusuna atalım.
Yere atılmaz. Hadi gel bu parkı gezelim biraz.
Gel.
Anne ben de sonra.
Yok birazdan bineriz.
Birazdan binelim.
Önce gidelim bir yemek yiyelim bir yerde. Gel parkı gezelim. Babanla bak şuraya git.
Anne bak şimdi.
Bak ileride de tavşanlar var gel.
Bence şuradan geçelim.
Şu fıskiyeye gideceğim.
Ha tamam.
Bilerek.
Gel gel gel.
Orada tavşanlar var.
Ellerini yıkasın.
Orada tavşanlar var.
Burası Atatürk Parkı arkadaşlar.
Evet, evet ya. Bak tavşanlar var.
Burada da fıskiyeler var.
Evet.
Fıskiyeler yerden.
Bak su fıskiyeleri var orada Ali.
Evet. Bir yandan da parkın temizliği yap.
Evet, parkın temizliği yapılıyor.
Parka bakıyorlar. O senin dediğin yer bu tarafta herhalde.
Tavşanlar. Tavşanlar nerede?
Senin dediğin yer şu tarafta herhalde. Böyle.
Herhalde.
Şuradan gidelim ama gel.
Evet, biz buradan gidelim.
Ya tavşanlar bu tarafta.
Şu suyun şuradan geçelim. AliNecati biraz meraklı ya suları görmeye.
Evet.
Aa, baksanıza, baksanıza, baksanıza.
Bak nereden bildim? Suyu gördü ya.
Evet.
Oraya bakmak istiyorum.
Aa, neymiş orası? Düşersin ama dikkat et gel.
Yavaş. Ya, oraya yaklaşma gel.
Gel bu taraftan bakalım.
Buradan bakıyoruz.
Şuradan bakılıyor babası gel.
Nereden bakıyor?
Evet burası. Heh, buradan bakabiliriz.
Buradan bakalım ama düşmeyelim.
Burası havuz.
Ama evet.
Evet burası havuz.
Evet.
Burası da beş şey, hmm, Atatürk Parkı'nın girişi arkadaşlar.
Atatürk Parkı'nın
Aynen böyle.
Anne niye burası havuz?
Atam.
süs havuzu oğlum bu.
Bu süs havuzu girilmiyor anneciğim.
Tabii.
Sen atlayacağız mı zannettin?
Anne bu ne?
O da su fışkırtıcısı. Hadi bir yerlere gidelim de yemek yiyelim.
Bak şurada şey vardı. Fıskiye gel oraya gidelim.
Aa, gel bakalım şuradan.
Gel buradan gidelim gel.
Buradan da geçiş var.
Şuradan geçelim gel. Gel gel buradan gidelim.
Tamam.
Yani parkı enine boyuna kapsamlı bir şekilde törenler olur burada.
Evet burada törenler yapılıyor genelde.
yirmi dokuz yirmi dokuz Ekim kutlamaları. Cumhuriyet. on Kasım.
Sıcak ya arkadaşlar. O yüzden sustum bir anda. Evet. Nereye gidiyorsun? Acaba kaldırdılar mı? Yerden sular çıkıyordu böyle. Güzel bir şeydi. Kaldırmış da olabilirler.
Anne tavşanlara mı?
Aynen.
Tavşanlara mı gidiyoruz?
Tavşanlara da bakacağız tabii.
Tamam.
Tavşanları da bulacağız şimdi. Bence kaldırmışlar. Onun yerine bu havuzları yapmışlar.
Yok canım, bu havuzlar zaten vardı ki.
Ben hiç, ay bayağıdır bu parka gelmiyorum ben.
Vardı, şurada bir yerdeydi ya. Gel hadi.
Aa, evet bak orada.
Gel hadi.
Tavşanlar nerede?
Parkın orasında galiba.
Yani
Baba.
Tavşanlar nerede?
gel şimdi tavşan.
Tavşanları bulacağız işte, bilmiyorum.
Gel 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 gel.
Tavşan da bulacağım sana.
Tavşanlar, tavşanlar, tavşanlar nerede?
on bin lira, yirmi bin lira, on beş bin lira. Gel şimdi tavşan.
Tavşanlar, tavşanlar, tavşanlar belki vardır şurada.
Şurada bir yerde mi?
Evet arkadaşlar, bu park da büyük bir park aslında.
Aha, ama hiçbir ama hiçbir ses duymuyor.
Bayağı. Evet, suları kaldırmışlar, yok.
Aha, ama burada da kuşlar var.
Evet, sular yok aşkım. Bence gidelim biz işte.
Burada mı? Aynen şurasıydı aşkım. Bak
Evet bak orayı şey yapmışlar. Spor yeri gibi.
niye ama öyle bir şey yapmışlar ki? O çok güzeldi ya.
Evet, yerden sular çıkıyordu. Çok güzel bir yerdi orası.
Çocuklar eğleniyordu güzel.
Aynen. Kaldırmışlar bebeğim onu.
Anne.
Tavşanları göreceğiz bebeğim. Bak her yer kuş.
Tam da buradaydı.
Ama nerede tavşanlar?
Kaldırmışlar bak, buradaydı önceden.
Ama nerede?
Çarşıdakilere bakarız gel.
Çarşıdakine bakarız.
Ama anne ya tavşanlar.
Tamam oğlum. Burada değil. Şurada da var. İleride çarşıda da var.
Şu ilerideki tavşanlara bakarız.
Ona da bakacağız.
Burada kaldırmışlar. Hadi kuşlara bak. Bak orada da kuşlar var. Bak ortada. Bak bir sürü.
Orada mı?
Evet, bir beş dakika kuşlara baksın.
Tamam.
Sonra kapatırız canlı yayınımızı da.
Geliyorum.
Baban spor aletlerine biniyor. Gel. Gel. Evet, spor yapıyoruz.
Ali Necati.
Baksana baksana kuşlar.
Gel gel.
Efendim ben mi geleyim? Buraydı işte.
Şuraya.
Bakayım. Kafana mı konacaklar?
Ay yerim ben senin kafanı gözünü. Kaçtılar mı? Vay, nasıl gidiyorlar hepsi aynı anda. Bakar mısınız?
Ne diyor ya?
Gelecekler, şey yemek aramaya gittiler.
İçinde neyecekler mi?
Evet, hadi gel biz de gidip tavşan bulalım burada bir yerden.
Anne bak orada da kuş var.
Evet, burası kuş parkı. Evet. Burası tuş, kuş parkı.
Arkadaş.
Şuradan çıkalım böyle karşıya.
Arkadaş. Bu taraftan çıkalım.
İstersen baban kucağına alsın, ben çantayı tutarım.
Yo, sorun değil, yürüyecek.
Aa, siz de buna biniyor.
Hadi bin.
Siz de buna biniyordunuz.
Evet, az önce şuna biniyorduk.
Ne? Ne?
Sen binecek misin? Bindireyim mi seni?
Sen bindirsene baba.
Tamam. Tamam sen.
Spor mu yapacaksın?
Evet.
AliNecati evet, çok yemek yemiş, hazmedemiyormuş, spor yapacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Baban da karşında. Oo. İki. Üç. Dört. Beş. Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza burada son veriyoruz. Biz parkı, kuşları görün istedik o anda.
Daha bitmedi.
Çok güzel görünüyordu. Şimdi biz gideceğiz, yemek yiyeceğiz değil mi Ali?
Ama anne tavşanları burada.
Tamam, tavşanları da buluruz, bir şeyler buluruz.
Tavşanlar burada değil ama aşkım dışarıda diyorum ya.
Ya tavşanlar ay.
Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Evet, hadi arkadaşlarına hoşça kal de.
Hadi vedalaş arkadaşlarına.
Şurada da kuşlar var. O yerin.
Tamam, gel bir vedalaşalım arkadaşlar.
Tamam, vedalaşalım.
Orada da kuşlar var. Oraya, ben oraya.
<laughs> Hadi git.
Tamam.
Hadi git. Arkadaşlar bizi takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi günler.